Evet. Günaydın herkes. Nasılız? Nasıl gidiyor? Bugün size konuşacaklarım var, anlatacaklarım var, okuyacaklarım var. Birbirimizi tanıyoruz. Birbirimizi tanıma amaçlı videolardan biri olacak bu. Ve konu da İstanbul'da sonbahar. Sonbahar benim en sevdiğim mevsim. Bunun üstüne bir yazı yazdım. <laughs> Ve yazdığım yazı da <laughs> arkadaşlar romantik, <clears throat> duygusal bir yazı oldu. Böyle olmasını beklemiyordum ama şey olsun istedim. Bu konu başlığı da konuşurken hep doğaçlama olmasını istedim. Yazayım, yazdıklarımı hem konuşmak istediklerimi bir toparlamış olurum ve böylece güzel bir muhabbet olur diye düşündüm. Ama ben yazdıkça çok romantik bir yerlere gitti. Hem şu duygusal oldu. Diyor bundan şikayetçi değilim bu arada. Demek ki İstanbul'da sonbahar bende bu duyguları uyandırıyor. Ve gerçekten de öyle. Bunu düşündüğün zaman fark edemiyorsun ama işte yazmaya başlayınca, üstüne daha da derin düşünmeye başlayınca fark edebiliyorsun. Ben de bunu fark ettim. Şimdi bahsedeyim istiyorum ama böyle yazımın akışını da bozmak istemiyorum. Bu yazının içerisinde olmayan şeylerden bahsedeyim. Yani bir kere bugün kaçı? Bugün 9'u. Bugün 9'u arkadaşlar. Ben tam 7 sene önce bugün okulumun akademik yılı başlıyor. 7 sene önce bugün mü? Denene, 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 denene. İyi peki tamam, 7 sene önce bugün. Yani 7 sene gerçekten çok bir sene arkadaşlar. Çok 7 senedir İstanbul'dayım. Ve bir sonbahar günü taşındım İstanbul'a. O yüzden benim için çok anlamlı ve sevdiğim bir ikili.
Hadi bakayım birazcık okuyayım. Birazcık değil okuyayım da belki okuduktan sonra üstüne konuşuruz. Heyecanlandım. <clears throat> İstanbul'da sonbahar. İstanbul benim en sevdiğim mevsim. Son da olsa bahardır. Havası serin, çoğunlukla yağışlı, esintili, romantik bir mevsim. Yapraklar dökülmeye başlar ve sen yaprak döken bir ağacın önünden geçerken ağaca bazen üzülürsün, bazen sevinirsin yeniden yeşermek için döktüğü yapraklara. Ürperirsin otobüs beklerken esen rüzgarında ama alabilirsen yağmurun kokusunu, tatlı gelir tüylerin diken diken olması. Bir nefes daha çekersin ve kalabilirsen o anda, geç kalan otobüs, gideceğin yer, gelip geçen kalabalık hepsi çok uzakta kalır ve baş başa kalırsın kışa hazırlanan İstanbul'la. Yaz boyunca açık bıraktığım pencereden gelen çocukların sesleri azalır. Daha geçen hafta kazanıp kazanmamanın çok mühim bir mesele olduğu oyunlara kendini kaptırmış çocukların sesleri sokak boyunca yankılanırken sanki içlerinden biri yapraklar düşmeye başladığında oyun biter demiş de düşen yapraklarla birlikte oyun bitmiş, öylece sessiz kalmış sokak. Belki sonbahar ama ilk heyecanlarla dolu bir bahar. Okula giderken yürekleri titreyen anne babalar, ışıklı ayakkabısının ışığının yandığına ikna olmak için sürekli kontrol eden çocuklar. Bebeğini okula bırakıp evine işine giderken o anne babanın yüzüne nasıl eser rüzgar? Havan hafif puslu mudur? Yağmur yağdı yağacak gibi midir? Teneffüste gök gürler okulun bahçesinden. Şimşekler çakar çocukların zihninde tanıdıkça, tanıştıkça her harfle. İşte bu ilkler için en iyi mevsim sonbahardır. Korkarsan zamanın hızına ağlayabilirsin, saklarsın gözyaşını yağmurla. Özlersen sıra arkadaşını, ilk arkadaşını, öğretmenini, sarınırsın ceketine. Uzaktaki anne babana, kardeşine bir öpücük yollarsın, taşır rüzgar, kondurur yanaklarına. Eğer gerçekten hissedersen rüzgarı yüzünde, alırsın payına düşen öpüşü henüz o tanımadığın insandan. Bir sonbahar günü yerleştim İstanbul'a. Babamla birlikte geldik. Beni gezdirdi. Önceden kendi gezdiği sokakları, geçtiği yolları. Bu sefer birlikte yürüyorduk. O anlattı, ben dinledim. Benim yaşımda tam da orada yaşadıklarını. O gün hep çatallıydı sesi. Döneceği akşam bir akrabamızın evinde kaldık. Babam havaalanına oradan gidecekti. Aynı odada uyumuştuk. Sabah 6 gibi hava karanlık. Babam kalktı, hazırlandı. Kalbim güm güm atmaya başladı. Sesi duyulmasın diye yorgana sarıldım.
Gözümü açtım, babam hazırlanmış, elinde çantasıyla bana doğru bakıyordu. Kalkma kalkma dedi ama kalktım. Sarıldık. Görüşürüz oğlum. Konuştuğumuz gibi. Dikkatli ol, başarılar dedi. Odadan çıktı. Yatağa geçtim. Dış kapının o çıt sesini duyduğum an hiçbir şey düşünmeden ağlamaya başladım. Başımı yastığa gömüp. Neye ve neden ağladığımı tam olarak hatırlamıyorum ama ne hissettiğimi hatırlıyorum. Büyüdüğümü hissettim. Yalnız hissettim. Daha bir dakika önce çıkmıştı odadan babam. Seslensem sesimi duyar yanıma gelebilirdi. Ama artık çok uzaktı bu ihtimal. Korktuğun için babana sığınmak. Çiçek açmak mı sadece yeniden başlamak? Meyve vermek mi yaşadığının kanıtı? Yaprak döktüğünde yeniden başlamış olmaz mısın? Bitirmeden başlamak olur mu? Bitirirken de yaşarsın, bitirdiğin zaman yeniden başlarsın. Son yaprak dökülüp yere düştüğü anda yeniden başlar dönüşüm. Niyeti varsa ağacın çiçek açmaya, meyve vermeye, sonbaharda başlar yenilenmeye. Sonbahardır başlangıç. Üstüne yağan yağmurdan, dalını kıran rüzgardan beslenebilirse zaten yeniden yeşerecek. Severse sonbaharını güçlü ve mutlu bir ağaç olarak köklenecek. Ben şimdi sevmeyeyim de ne yapayım? Çok şanslıyım. Yeni bir şehir tanımak diye bir şey var. Baktığın yerler, duyduğun sesler, aldığın kokular zihninde yavaş yavaş oluşturur o şehri. Unuttuğun zaman aklına ilk gelen bunlar olur hatırlatması için. Ben İstanbul'a sonbaharda taşındım. Ben İstanbul'la sonbaharda tanıştım. Yeni heyecanların yükseldiği sokaklar, boğazdan esen rüzgar, yağmurun kokusu, arkadaşlarının sesi. O yüzden her Eylül bana hatırlatır bu romantik başlangıcı. Bunu seviyorum. Siz tanışmış mıydınız İstanbul'da sonbaharla? Yazın, okumak isterim. Yazacak bir şey bulamıyorsanız ve İstanbul'daysanız hemen dışarı çıkın ve tanışın. O mutlu ağaç gibi köklenin. Böyle bir şey yazdım işte arkadaşlar. Arkadaşlar diyeyim artık yani şu noktadan sonra, bu videonun şu noktasından sonra eğer dinlediyseniz yazdığım şeyi, anlayabildiyseniz onun değerini, arkadaşızdır. Böyle bir şey yazdım ve içindeki o hikaye gerçekten çok duygusal bir hikaye. Yani o babamla yaşadığım çok felaket bir şeydi. Yani güzel bir şeydi. Yani şimdi güzel olduğunu anlayabiliyorum.
Benim sonbaharla alakalı söyleyeceklerimi çok güzel bir şekilde yazmışım. Aferin bana. En sevdiğim kısmın neresi oldu biliyor musunuz? Bitirirken de yaşarsın, bitirdiğin zaman yeniden başlarsın. Ya bunu ben bir yerden mi duydum? Bu böyle bir cümle var mı da bu? Ben onu hatırlayıp yazdım. Bilmiyorum ama çok güzel bir cümle. Ben yazdım. Bunu ben yazdım. Bunu ben en azından ben yazmayı akıl ettim. Buraya koymayı ben akıl ettim. Biraz da şiir gibi olmuş orası. Bakın bir daha okuyayım mı? Bitirirken de yaşarsın, bitirdiğin zaman yeniden başlarsın. Son yaprak dökülüp yere düştüğü anda yeniden başlar dönüşüm. Niyeti varsa ağacın çiçek açmaya, meyve vermeye, sonbaharda başlar yenilenmeye. Sonbahardır başlangıç. Üstüne yağan yağmurdan, dalını kıran rüzgardan beslenebilirsen eğer. Zaten yeşerecek. Severse sonbaharını güçlü ve mutlu bir ağaç olarak köklenecek. <laughs> Ya bilmiyorum. <clears throat> Kendime böyle kendime yabancılaştım bir anda. Çünkü evet ben hep böyle birazcık duygusal bir insandım. Ama bunu böyle kağıda döküp somutlaştırınca bir şey oldum. Ulan ben tam olarak böyle bir insan mıymışım da haberim yokmuş oldum. Alışkanlıklarla ilgili tanıtım videosunu çektiğim serinin ilk içeriğini hazırladım. Ama bir şeyler çok oturmuyor. Alışkanlıklar. Yine sanırım mükemmel olma telaşesine düştüm. O yüzden de böyle oldu. Ama bu telaşeden hemen kendimi arındırıp başlıyorum. İnsan hep şöyle oluyor. Bunu da söyleyeyim de. Öyle bir şeye emek verdiği zaman, böyle yaptığı zaman en mükemmel sonucu almak istiyor. Yani ben bunun üstüne işte birçok içerik izledim, onun notlarını çıkarttım, yazdım, düzenledim, birkaç kere revize ettim ya. En çok o videom izlensin, o videomla izlenip viral, viral olayım istiyorum. Ama abi böyle bir şey yok ki. Kim attı ilk kurşunda? Yani ilk attığın adımda mı varıyorsun gideceğin yere? O yüzden ben hemen o alışkanlıklarla ilgili videoyu da çekiyorum. Ve yolumuza devam ediyoruz. İçeriklerimizi üretmeye devam ediyoruz. Olmasını istediğimiz de zaten buydu. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bugün pazartesi, bunu hangi gün dinliyorsunuz bilmiyorum ama günleriniz güzel geçsin, haftanız, ayınız güzel geçsin, mevsiminiz güzel geçsin. İyi günler.